Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Scratch'in internet sitesine nasıl kayıt olacağız ve burada nasıl oyun yapacağız ve yaptığımız oyunları nasıl paylaşacağız, bunu göreceğiz. Öncelikle size boş bir proje verecek sizin yapmanız için. Hatta size eğitici dersler konusu altında birkaç tane video gösterecektir. Bunları ben kapatıyorum şimdilik. Burasını açtıktan sonra sağ üst köşede Scratch'e katıl diye bir seçenek var. Scratch'e katıl dediğinde sizden bir kullanıcı adı vermenizi istiyor. Ben buraya komutkan nokta com giriyorum. Herhangi bir şekilde kullanamayacağım karakterler var. Ben de o zaman araya nokta koymuyorum. Bir şifre seçiyorum. Şifrenizi tekrar girmenizi istiyor sizden. Şifreyi tekrar girdikten sonra sonraki butonuna basıyorum. Burada doğum ayınızı ve yılını soruyor arkadaşlar. Burayı doğru verin. Çünkü e, doğum yılını ve ayını doğru vermezseniz eğer şifrenizi unuttuğunuzda e, adresinizi tekrar alabilmek için size tekrar bunlar sorulacaktır. O yüzden bunlara doğru cevap verin. Ülkeyi seçelim. Türkiye diye devam edelim. Sonraki diyelim. E-posta adresimizi yazalım. Şuradan şunu kullanabilirim sanırım burası için. Bunu tekrar yazıyorum. Yanlış yazmamak için e, sizden tekrar teyit etmenizi istiyor. Dördüncü adıma gidiyorsunuz. Dördüncü adımda da diyor ki mail adresinize e, bir tane mail gönderdik. Siz bu mailden gelen linke tıklayarak hesabınızı doğrulayabilirsiniz diyor ve başlayalım diyor. Şimdilik yine tekrar proje oluşturuyor. Siz bu projeden hemen çıkabilirsiniz isterseniz. Şuradan size bir mesaj gelecektir. Bu mesajda da diyor ki Scratch'e hoş geldin. Projeler oluşturduktan sonra, yorumlar yaptırdık, yaptıktan sonra bunlarla ilgili mesajlar alacaksın diyor. Ee, buradan mesajlarınıza ulaşabilirsiniz. Mesela arkadaşlarınızla paylaşırsanız oyunlarınızı, onlar sizin oyunlarınızın altına yorum yaparsa, onları beğenirse e, mesaj olarak size burada bildirilecektir diyor. Ve yan tarafta bir tane klasör resmi var. Bu klasör resmine tıkladığınızda kendi yaptığınız projeleri görebileceksiniz. Tıklıyorum. Benim az önce, hemen az önce oluşturduğum proje e, hemen kaydedilmiş. Ben bunu silebilirim istersek. Sildim. Bakın şu anda herhangi bir projem yok. Ama daha sonra proje yapıp kaydettiğinizde hepsini kendiminkiler e, kısmından ulaşabilirsiniz.
Şurada da turuncuyla gösterdiği yerde e-posta adresinizi onaylamanızı istiyor. Yani az önce de dediğim gibi sizin mail adresinize bir e, mail gitti. Siz bu maildeki linke tıklamadan paylaşım yapamıyorsunuz. Oyunlarınızı yapabiliyorsunuz. Fakat diğer insanlarla oyunlarınızı paylaşamıyorsunuz. Burada paylaşabilmek için e, maildeki linke tıklayarak buradan e, paylaşımlar yapabilirsiniz. Bu uyarıyı kaldırıyorum hemen şu şekilde. Ve ardından yeni projeler yapmak için oluştur butonuna basıyorum. Yeni proje oluşturuyor şu anda benim için. Şurada benim kullanıcı adım var. Buraya tıklayıp profilinizi görebilir, projelerinizi görebilir, hesap ayarlarınızı yapabilir ve isterseniz çıkış yapabilirsiniz. Ve şuradan e, kendimin olan projeleri görebilirim. Bunun yanında arkadaşlar daha önceden yaptığınız projeleri Scratch'te paylaşmak ve onları arkadaşlarınıza göstermek istiyorsanız şuradan dosyaya butonuna tıklayıp bilgisayarımızdan yükleyebiliriz. Biz daha önce beş D sınıfıyla yaptığımız bir projeyi e, burada paylaşmak istiyorduk. Onu buraya yüklemek için tıklıyorum. Projem şimdi yükleniyor arkadaşlar. Sesler vardı oyunda. Sesleri falan yüklüyor. Bunu biraz beklememiz gerekiyor sanırım. Evet arkadaşlar, projemiz yüklendi. beş D sınıfıyla yaptığımız proje şu şekilde. Ee, Jordan karakteri var. Pardon, Ben karakteri var. Ben karakteri gelen engellerin üzerinden atlamaya çalışıyor. Ve arka planda da müzik çalıyor. Şu an istersek bir e, oyunu gösterebiliriz. Şuradan tıklayalım. Başlatalım oyunu. Evet, oyunumuz bu şekilde. Ee, işte engellerin üzerinden atladığında puan kazanıyor. Ve e, engele takıldığı zaman da oyunu kaybettin diye, hatta game over diye yazıyor ve oyun bitiyor bu şekilde. Aslında basit bir oyun. Fakat kodları karmaşık olabilir. Bu oyunun yapımıyla ilgili videoyu internet sitesinde bulabilirsiniz videoların arasında. Şimdi ise benim bu oyunu diğer arkadaşlarımla paylaşmam gerekiyor. Bunu nasıl yapacağım peki? Şuradan şimdi kaydet seçeneğine basıyorsunuz. Projeyi kaydediyorsunuz arkadaşlar. Sonra proje sayfasına bak diyorsunuz. Proje sayfasına bak dediğinizde şurada projeye isim verebiliyorsunuz. Mesela Benjamin Benjamin'in engel atlama oyunu.
Burada oyunun nasıl oynanacağıyla ilgili, e, yönergeleri buraya yazabilirsiniz. Mesela işte boşluk tuşuna basıldığında karakterimiz, hatta Benjamin zıplayacak. Eğer gelen engellere takılırsa oyun bitecek. Yönergemiz bu kadar. Zaten bizim yapmamız gereken başka bir şey yok oyunda. Sadece zıplamamız gerekiyor. Şuraya da, e, kime teşekkür etmek istiyorsanız, mesela oyunu yaparken size yardım etmiş olan arkadaşlarınız olabilir. Ya da buraya oyunla ilgili notlar, e, koymak istiyorsanız, e, buradan yapabiliyorsunuz. Ben burada beş D sınıfına teşekkür ediyorum diyorum ve bitiriyorum. Şuradan paylaşma linkini kopyalayabilirsiniz. Bakın arkadaşlarınıza gönderecekseniz linki paylaşmak için linki kopyala kısmına basıyorsunuz. Bakalım oyunumuza nereden ulaşılabiliyor. Buraya gelip yapıştırmanız gerekiyor. Yapıştır diyorum. Bakın projenin ismini vermiş. Hemen Enter'a basıyorum ve gidiyorum. Az önce yaptığım, paylaştığım oyunu ben oynayabilecek miyim acaba? Bu proje paylaşılmıyor diyor. Hmm, o zaman ne yapacağım? Öncelikle gelip bu oyunu tamamlamam gerekiyor. Kendiminkiler kaydetmiştim daha önce. Şuradan kendimin projelerine bakmam lazım. Benim projelerime bakmam lazım. Ben şuradan projeye geldiğimde tekrar tıklıyorum. Paylaşacağım şimdi. Şuradan paylaş butonuna bastığınız anda bu oyun artık paylaşılabilir hale geliyor. Ve yeni bir, e, sekmede buna bir kontrol edelim. Acaba herkes ulaşabiliyor mu? Az önce verdiği turuncu uyarıyı yine verecek mi acaba? Onu merak ediyorum. Bakıyorum. Bu oyun artık herkes tarafından oynanılabilir hale gelmiş. Ee, sizin kodlarınızı nasıl yaptığınız buradan kontrol edilebilir. Ee, şuradan bakalım. İçine bak kısmı var ama bu kısım önemli. Sizin yaptığınız projeye kimse müdahale edemiyor. Sadece siz değiştirebiliyorsunuz projenizi. Onlar da sizin kullandığınız kodları görebiliyorlar. O yüzden siz sadece şuraları doldurun ve paylaş butonuna basın. Ondan sonra herkes oyunu oynayabilir. Oyuna yorumlar yapabilir ve kodlarınızı inceleyebilirler. Şuradan yorum yapabilirsiniz. Şuradan yorum yapmayı da kapatabilirsiniz. Yorumları alabilirsiniz. Arkadaşlarınız size buradan teşekkür edebilir tekrar gibi. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler. Görüşmek üzere.